Herkese esenlikler diliyorum. Ben Almanca öğretmeni Mehmet Küçükyıldız. YouTube kanalım Haydi Almanca Öğren'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, nelerle başlamıştık? Ee, zamanlarla ilgili yan cümlelere başlamıştık ve onlarla devam edeceğiz. Hadi bakalım bugün neleri göreceğiz, onlara bir bakalım. Şimdi ikinci bölümümüzde zamanlarla ilgili yan cümlenin ikinci bölümünde nachdem, sobald, bevor, ehe. Nachdem'den sonra, sobald hemen sonra, e, gerçekleşir gerçekten sonra, bevor önce, ehe bir an önce anlamlarında yan cümle bağlaçlarını ve yan cümleleri göreceğiz. Bunların nasıl işlediğine bir bakalım şimdi ve nachdem'le başlayalım isterseniz. Evet, şimdi Nebensatz mit nachdem, yani den'dan sonra diye Türkçe'ye çevirebileceğim e, yan cümlelere geçelim madem. Önce bir şöyle bir giriş yapalım. Ich schreibe zuerst den Brief, dann gehe ich zur Post. Önce mektubu yazarım, sonra postaneye giderim. Burada hangi olayın önce hangi olayın sonra olduğunu ne yapıyoruz? Zuerst ve dann'dan görüyoruz. Önce mektubu yazarım, sonra postaneye giderim. Peki hocam ben daha gelişmiş bir cümle kurmak istiyorum. Şöyle demek istiyorum, hani mektubu yazdıktan sonra postaneye giderim demek istiyorum. Önce sonrayı kullanmadan dediğinizde siz nachdem cümlesi öğrenmek istiyorsunuz demektir. Haydi başlayalım öyleyse nachdem cümlelerine. Şimdi nachdem bir yan cümle bağlacıdır demiştik. Ne yaptık? Cümlemizin başına yazdık. E cümlemizin başına nachdem yazdığımızda, yani bunu yan cümle olarak kullanacağımız vakit ne yapıyoruz? İkinci sıradaki fiilimizi sona atıyoruz. Bakın hatte sonda. Nachdem ich den Brief geschrieben hatte. Mektubu yazdıktan sonra. Tamam, mektubu yazdıktan sonra. E, şimdi bizim bir de temel cümleye ihtiyacımız var. Mektubu yazdıktan sonra ne olduya cevap vermesi gereken. E, çünkü temel cümle, yan cümle, yan cümle de temel cümleyi tamamlıyor ya. Hadi bakalım ona. Ging ich zur Post. Postaneye gittim. Bakın her ikisi de geçmiş zaman, değil mi? E, buna dikkat edelim. Şimdi temel cümlenin fiili ne oldu ama? E, ikinci sırada olması gereken başa geldi. Eğer yan cümlem başta ise, yan cümlem başta ise e, çekimli fiilim temel cümlede başa geliyordu. Ne oluyor? Yan cümlemin fiiliyle temel cümlemin fiili ortada buluşuyorlar. Tamam? Ama arada bir virgül var. Bir kaynana var her zaman. Tamam? Bunu unutmayalım. Şimdi devam edelim. Ee, burada bir şeyi daha dikkatinizi çekmesi lazım. Nachdem'li cümle önce olduğu için, tamam mı? Nachdem'li cümle önce olduğu için bakın buradaki zaman geschrieben hätte Plusquamperfekt, yani ötesi yok bu işin. E, Plusquamperfekt en son zaman dilimi. Sonra ging ich zur Post. Önce mektubu yazdım, sonra postaneye gittim. Yani şunu hatırlamanız gerekecek her zaman nachdem'li cümle kurarken. Nachdem'li cümledeki zamanım ne ise, tamam mı? Zamanım ne ise Bir sonraki cümlemdeki zaman ondan e, bir düşüğü olacak. Tamam. Plusquamperfekt en geçmiş zaman. E, sonra ne geliyor? E, imperfekt gelmiş arkadaşlar. Tamam. Hep bir zaman farkı olacak. Bunu unutmayın nachdemli cümlede. Nachdemli cümle ötesi olmayacak yani. Tamam. E, gelelim. Şimdi şunu soracak arkadaşlar, her zaman oluyor. İşte nachdemli cümleyi başa almak yerine temel cümleyi başa çekebilir miyim? Eğer yan cümle yapıyorsam ben bunu yeğlemem ama isteyenler için şöyle diyelim. Ich ging zur Post, nachdem ich den Brief geschrieben hatte. Şimdi burada ne farklılık oldu? Sadece temel cümlemde ikinci sırada olması gereken fiilim yerini aldı. Tamam. Ich ging zur Post dedi. Ondan sonra virgül attık. Nachdem ich den Brief geschrieben hatte. Yan cümlede bir değişiklik olmuyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tamam. Şimdi şunu da bilelim. Ee, yan cümlelerde şöyle bir özelliği de bilelim. Eğer V'li bir soru, tamam, bir bilgi sorusu gelince Wann gehst du zur Post? Postaneye ne zaman gidiyorsun diye sordular. Bu durumda cevapta hem temel cümleyi hem yan cümleyi kullanmak zorunda değilim arkadaşlar. Neden? Zaten sorunun içerisinde bana temel cümlenin içeriği verilmiş. Postaneye gitme eyleminden bahsediliyor. E, ben şöyle cevap verebilirim o vakit. Nachdem ich den Brief geschrieben habe. Mektubu yazdıktan sonra. Tamam. E, zaten temel cümlemle postaneye gideceğim. Tamam. Mektubu yazdıktan sonra postaneye gideceğim zaten. O belli. E, soru da zaten o soruluyor. Ne yapıyorum? Nachdem ich den Brief geschrieben habe. Yalnızca yan cümleye cevap verebiliyorum. Temel cümleyi yazmak zorunda mıyım? Hayır, burada değilim. Ama soru yoksa soru yoksa her zaman temel cümlem orada olmak zorunda. Çünkü yan cümle temel cümleyi, temel cümle yan cümleyi tamamlıyorlar. Peki yan cümle olarak nachdem'i anladık den sonra e, nachdem'li cümleye baktığımda e, geçmiş zaman var. E, onu yaptıktan sonra ancak öbürünü yapabiliyorum, yapıyorum ya da e, bunu da anladık. Yani önce bu oluyor, sonra bu oluyor. Önce yan cümledeki olay oluyor, sonra temel cümledeki olay oluyor. Peki anladık. Zamanlarla bunu nasıl bağdaştıracağız hocam? Yani yan cümlede hangi zamanı kullanacağım, e, temel cümlede hangi zamanı kullanacağım, buna bir açıklık getirir misin derseniz bütün zamanlarımı kullanacağız. Sadece Plusquamperfekt mi kullanacağız hocam? Biz A iki, pardon özür dilerim, B iki seviyesinden başlayalım. E, Plusquamperfekt'i B iki seviyesi bildiği için oradan başlayalım. İlk önce yan cümlem Plusquamperfekt ise, tamam, Plusquamperfekt ise e, E, önce o oldu, sonra diğeri olacak. Bu durumda hangi zamanlar var zaten? E, Perfekt ya da Imperfekt yani Präteritum kullanabilirim, değil mi? Doğru. Bir düşüyor çünkü onlar. E, ya Imperfekt'i kullanacağım ya Perfekt'i kullanacağım. Zaten içerik olarak bunlar Türkçe'ye di, e, dili geçmiş zaman olarak çeviriyor. Biri konuşma dilinde, biri yazı dilindeki dili geçmiş zamanda. O yüzden yan cümlem Plusquamperfekt ise temel cümlem Imperfekt ya da diğer adıyla Präteritum ya da Perfekt'i kullanırım. Hadi örneklere bakalım. Mesela nachdem ich den, e, nachdem ich den Brief geschrieben hatte. Bakın Plusquamperfekt. Bu olay olmuş bitmiş. Tamam, yapılmış bu olay. Sonra diğeri yapılacak. Ging ich zur Post. Tamam. Imperfekt kullandık bakın arkadaşlar. Tamam. Önce bu, sonra bu oldu. E, Imperfekt ile Perfekt zaten hemen hemen aynı şey. Kullanamaz mıyız? Kullanırız arkadaşlar. Nachdem ich den Brief geschrieben hatte, bin ich zur Post gegangen. Bitti. Ne yaptık arkadaşlar? Nachdem'li cümle önce oluyor. E, Imperfekt ya da Perfekt'li cümlelerde sonra oluyor. Şimdi bunlar geçmiş zamanda oluyor hocam. Bunu anladık. Önce o oluyor, sonra da öbürü oluyor geçmiş zamanda. E, bu kadar mı olay? Bakalım, devam edelim. Mesela nachdem'li cümle Perfektse ne olacak? E, bu durumda ne yapabiliriz? O durumda ya Präsens'i ya da Futur'u kullanabiliriz arkadaşlar. Ee, bir inceleyelim. Ne zaman kullanacağız ona da bakalım. Nachdem ich den Brief geschrieben habe. Bakın burada Perfekt'i kullandım. Perfekt kullandığım vakit ya Präsens ya Futur gelecek. Bakın şöyle. Gehe ich zur Post. Mektubu yazdıktan sonra postaneye giderim. Tamam. E, Futur'la nasıl olacak? Nachdem ich den Brief geschrieben habe. Bakın Nebensatz'ım nachdem'li cümle Perfekt. Temel cümlem werde ich zur Post gehen. Postaneye gideceğim. Bununla bunun arasında aslında çok büyük fark yok. İkisi de aslında bir yerde gelecek zamanı işaret ediyor. Nachdem ich den Brief geschrieben habe, gehe ich zur Post. E, mektubu yazdıktan sonra postaneye giderim mi? Alman duyduğunda şu aklına geliyor. Bu adam gidecek oraya. Tamam? Gidecek, o mektubu atacak. Kafada bu. Ama nachdem ich den Brief geschrieben habe, werde ich zur Post gehen dediğim vakit Alman aklında şu var. Bu adam oraya gidecek ama gitmeme ihtimali de olabilir. Yani bu bir plan. Tamam. Öbürü daha kesin. Yani Präsens'te yaptım daha kesin. Werden'le yaptım bir plan. Ee, yapmayacağım anlamına gelmiyor. Bakın onu belirtiyorum. G daha kesin olduğunu söylüyorum sadece. Şimdi e, Perfekt, Präsens ve Futur kullanabileceğimizi gördük mü? Gördük. Nachdem'li cümle öncü olması gerekiyor. O yüzden Perfekt yaptık. Diğer eylemler sonra gerçekleşecek, gelecekte gerçekleşecek hatta. Präsens ve Futur'u kullanırım o vakit. Tamam. Şimdi Nachdem'i bitirmiş olduk aslında. Tamam, Nachdem bitti aslında zamanlarla birlikte. Ne dedik? İşte e, den'dan sonra dedik. E, Plusquamperfekt'le birlikte Sonra temel cümle Perfekt ve Präteritum kullanabileceğimizi söyledik. Perfekt kullandığımızda Präsens ve Futur kullanacağımızı söyledik. Aynı şey aslında sobald'le de e, kullanılıyor. Mesela sobald cümlelerde Nebensatz'ta sobald kullanıyorsam Perfekt'te Präsens Futur kullanabiliyorum. Plusquamperfekt'te e, Imperfekt'te Perfekt'i kullanabiliyorum. İçerik nerede ise aynı zaten. Tek farkı olur olmaz bunu yapıyorum. Yani Nachdem'de zaman geçebilir arada. İşte mektup yazdıktan sonra postaneye gidebilirim. Bir iki dakika sonra, on dakika sonra e, gidebilirim. Ama bu yapar yapmaz ifadesini içeriyor sobald'lar. Mesela sobald ich den Brief geschrieben habe, gehe ich zur Post ya da werde ich zur Post gehen. Mektubu yazar yazmaz postaneye gideceğim diye tercüme etsem daha iyi olur. Mesela e, sobald ich den Brief geschrieben hatte, ging ich e, zur Post ya da bin ich zur Post gegangen. Mektubu e, yazdıktan hemen sonra postaneye gittim şeklinde düşünebilirsiniz bunu. Tamam, hemen oluyor bu olay. Nachdem'den farkı bu. Ama içerik olarak baktığınızda, gramer yapısı olarak baktığınızda aynı olduğu için tek tek anlatmaya gerek yok. E, zamanlar aynı, dizilim aynı. Tek farkı içerik arkadaşlar hemen olması Nachdem'den farklı olarak. Şimdi Nachdem ve sobald'ı anlattıktan sonra bir de bevor'a geçelim. Meden madan önce. Yani ne demek istiyorum? Ee, şöyle göstereyim. Bevor ich nach Hause gehe, eve gitmeden önce kaufe ich noch im Supermarkt ein. Süpermarkette alışverişimi yapıyorum. Şimdi eve gitmeden önce alışveriş yapıyorum. Bu sefer bakın bevor'lu cümlemde nachdem'li cümleden bir fark var. E, o da şu, nachdem'li cümlede biten olayı söylüyordum. Bevor'lu cümlede temel cümlede olan olaydan sonra geliyor. Tamam. Eve gitmeden önce ben alışverişimi yapmak zorundayım. Tamam. Alışverişimi yapıyorum. Tamam. Bu şekilde düşünün. Aradaki fark bu. Ee, bevore'da yan cümle bağlacı. Bakın bevore'u başa yazdığım anda fiilim, çekimli fiilim ne oldu? İkinci sırada değil, sona gitti. Temel cümlenin fiili ikinci sırada değil, ne oldu? Başa geldi. Ortada buluştular. Virgül ayırıyor sadece. Tamam, bunu unutmayın. Böyleydi. Ee, temel cümle, yan cümle ilişkisi. Eğer yan cümle baştaysa temel cümlenin fiili ne oluyor? Başa çekiliyor. İkisi burada buluşmuş oluyor. Şimdi e, meraklısı için hemen şöyle temel cümleyi başa alayım. Ich kaufe noch im Supermarkt ein, bevor ich e, nach Hause gehe. E, Eve gitmeden önce alışverişimi e, yaparım dedik. E, yapıyorum dedik. Şimdi burada e, şunu da söyleyeyim. Bevor cümleleri, yani yan cümleleri ben ne yapıyorum? Genellikle başa yazarım. E, temel cümleyi başa yazmayı pek tercih etmem. Yazılır mı? Yazılır. O ayrı konu. Ama bir de şunu bilin. Çeviri yaparken yan cümleden Türkçe'ye çeviri yaparken, özür dilerim. Türkçe'ye çeviri yaparken yan cümleden başlamayı ihmal etmeyin. İşiniz çok daha kolay olur. Şimdi devam edelim. Ee, bir başka cümle. Burası geniş zamanda, şimdiki zamanda. Bir de geçmiş zamana bakalım. Bevor ich nach Hause ging, kaufte ich noch im Supermarkt ein. Ee, eve gitmeden önce e, süpermarkette alışverişimi yaptım. Bakın geçmiş zaman ging, kaufte, yine mantık aynı. Ee, geçmiş zamandaki fiilim yan cümlede sonda, temel cümlede başta ve geçmiş zaman bakın arkadaşlar. Präteritum, Präteritum. Perfekt yapılır mı? Yapılır. Bevor ich nach Hause gegangen bin, habe ich noch im Supermarkt eingekauft. E, gitmeden önce, eve gitmeden önce ne yaptım? Süpermarketten alışverişimi yaptım. Türkçe çevirirken aynı çeviriyorum. Çünkü bir yazı dili, biri konuşma dilindeki dili geçmiş zaman. Şimdi e, şunu tekrar ediyorum. Bevore'lu cümle, tamam, bevore'lu cümle e, temel cümledeki olaydan sonra geliyor. Tamam. Eve gitmeden önce ne yapıyorum? Ben alışverişimi yapıyorum. Ama burada şuna dikkat edin. Zamanlarla ilgili bir sıkıntım yok. Neden? Yan cümleyle temel cümle her zaman, bakın her zaman ne yapıyor? Buradaki cümlelere bakın. Gehe, kaufe. Ging, kaufte. Efendim söyleyeyim, e, bin gegangen, habe gekauft. Temel cümlede, ana cümlede zamanlar aynı. Tamam. İşimiz yani burada daha kolay. Tamam. Yani yüreğinize su serpeyim. Nachdem'deki gibi değil olay. Bevore'lu cümlelerde zamanlar aynı. Peki hoca bu kural hiç değişmez mi diye soracak olanlar var. Ben sanki gördüm diyecek olanlar var. Aslında arkadaşlar gramer kuralı olarak böyle ama e, mantık olarak farklılık gösterir mi? Gösterebiliyor arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Hani şaşırmayın. Normali bu ama mantık olarak olaylar zinciri farklılık gösterirse bevor ich nach Hause gehe, werde ich einkaufen. Eve gitmeden önce alışveriş yapacağım diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Diyebilirler mi? Derler arkadaşlar. E, ne yaptık? E, gelecek zamanla bir e, temel cümle kurduk. Şimdi bevor du das verstanden hast, sen bunu anlamadan önce, tamam, sen bunu anlamadan önce wird er gegangen sein, o gitmiş olacak. Tamam. Ee, burada bakın geçmiş zaman, burada e, Futur iki, yani olay olmuş bitmiş olacak diyor.
Zamanlar farklı mı? Farklı. Çünkü neden? Mantık işin içine girdi. Ee, sen bunu anlamadan önce o gitmiş olacak diyorum. Bakın zamanlar değişebilir mi diye soran arkadaşlarıma, şüpheci arkadaşlarıma evet değişebilir demek zorundayım. Bevor er das gesagt hatte, dachte niemand daran. O bunu söylemeden önce, tamam, gesagt hatte artık bitmiş olay. Dachte niemand daran, kimse bunu düşünmemişti. Düşünmüyordu ya da diyebiliriz. Ee, bakın zamanlar ne oluyor? Mantıksal açıdan bakıldığında değişebiliyor. Ha, gramer sorusu olarak karşınıza eş zamanlar çıkacaktır işte. E, Präsens, Präsens, Präteritum, Präteritum, e, Perfekt, Perfekt şeklinde ama bir metin okuduğunuzda ya da biriyle konuşurken bu tür cümlelerle karşılaşacak mısınız? Karşılaşabilirsiniz. Adam gidecek daha. Eve gitme önce daha gidecek. Ee, onu anlayana kadar öbürü gitmiş olacak. Ee, o bunu söyleyene kadar birçok insan bunu düşünmemişti. Yani bakın zamansal e, ilişkilerden dolayı ne yapıyorum? E, dil bilgisel zamanda ona göre kullanıyorum. Peki ama e, dediğim gibi before'lu cümlelerde karşısına Präsens, Präsens, Präteritum, Präteritum, Perfekt, Perfekt şeklinde daha çok çıkacak e, gramer sorularında vesaire. Peki şurada bir de şey var, ehe var. Tamam, ehe. Hemen önceden önceyi ifade ediyor. Bir de ona değineyim ve konuyu bitireyim. Şimdi ehe ne işe yarıyor? Before'la aynı şey aslında ama bu biraz daha hızlı, bir an önce şeklinde düşünürseniz e, mantığını daha, daha yana. Ehe unsere Eltern kommen, ebeveynleriniz gelmeden önce, hemen önce müssen wir das Haus aufräumen, evimizi, evi toplamamız lazım diyor. Tamam. E de bu. Before'la aynı yapıya sahip arkadaşlar. Yani bir önceki slayttaki before'ları kaldırıp önüne ehe koyabilir misiniz? Koyabilirsiniz. Şimdi hoca sen nachdem'i anlattın. E, before'u anlattın. Sobald'le ehe'yi e, iliştirdim buraya. Şimdi bir de kendimiz deneyelim bakalım. Nachdem mi bevor mu arkadaşlar? Haydi sıra sizde. Şimdi ich das Essen mache, yemeği yapmak. Tamam. Muss ich einkaufen, alışveriş yapmak. Şimdi sizi bu cümleyle baş başa bıraktığımda buraya ne dersiniz? Bevor mu dersiniz, nachdem mi dersiniz?
Evet, mantığımızı işletelim. Bunu yapabilmem için malzemem olması gerekir. Malzemem olabilmesi için alışveriş yapmam lazım. Birincisi, tamam. Bunu yapabilmem için alışveriş yapmam lazım. İkincisi, mache, muss. Zamanlar aynı. İki tarafın da zamanları aynı. Hmm. O vakit nachdem olma şansı kalmadı. Cevap bevor. Bevor ich das Essen mache, muss ich einkaufen gehen. Yemeği yapmadan önce alışverişe gitmem gerekir. Peki bir sonrakine geçelim. Sie das Essen gemacht hatte. Yemeği yapmış, bitirmiş yani. Trank sie einen Kaffee. Kahve içmiş. Evet. Hemen şuradan yola çıkarsak. Gemacht hatte geçmiş zaman. Bir sonraki geçmiş zamanı kullanıyoruz. Trank. Yani önce yemek yapma olayı bitmiş, arkasından kahvesini içmiş oluyor bu durumda, değil mi? Yani zamanlar eşit değil. O vakit ben buraya ne derim? Nachdem sie das Essen gemacht hatte, trank sie einen Kaffee. Yemeğini yaptıktan sonra, yemeği yaptıktan sonra kahvesini içti. Şimdi devam edelim. <clears throat> Ich zur Arbeit gehe, frühstücke ich. İşe gidiyorum, kahvaltı yapıyorum. Artık çözdünüz. Zamanlar aynı. İşe gitmeden önce kahvaltı yaparım. Genel olarak. Önceden dediğime göre. Bevor. Peki hemen bir sonrakine geçelim. Hemen bakıyorum. Bir kere burası geçmiş zaman olduğunu gördüm ben. Bu adam hastalanmış. Biz de onu hastaneye götürmüşüz. Tamam. Yani yan cümledeki olay önce oluyor. Temel cümledeki sonra oluyor. Daha geçmiş, daha geçmiş yan cümledeki, buradaki geçmiş zaman. O vakit hasta olduktan sonra hastaneye götürdük olur. Yani bevor ve nachdem cümleleri bu kadar arkadaşlar. Şimdi e, tabii bevor ve nachdem yerine ne kullanabiliyorduk? Onları da e, unutmayalım. E, nachdem yerine e, sobald'ı kullanabilirim hemen sonrasıysa. Bevor yerine de ehe'yi kullanırım. E, hemen yapacaksam o işi. Şimdi e, arkadaşlar konumuz bittiğine göre artık e, Vedalaşma zamanı. Sizlerden mutlaka desteklerinizi bekliyorum. Desteklerken neyi kastediyorum? Bir tek beğeni tuşuna basmanız, yorumlarda bir Dankeschön yazmanız en büyük destek zaten bana. Ee, bir de aklınıza bir şeyler takılırsa yorumlarda sorularınızı da sorabilirsiniz arkadaşlar. Cevaplamaya çalışıyorum her zaman. Ee, abone olmayan arkadaşlarım varsa abonelik bedava burada. O yüzden abone olmayı ihmal etmeyin. Ee, benim için çok değerli bu. Evet, bu durumda gelecek derste yan cümlelerle, hatta zamanla ilgili yan cümlelerle devam edeceğimizi tahmin ediyorsunuz. Gelecek derste görüşmek üzere diyorum. Herkese tschüss diyorum. Kendinize iyi bakın. Esenlikler diliyorum.